Boya, dudağı boya, meşre kalem.
Bülbüldür dili,
Mahallenin gülü,
Mesire hanım.
Elinde mili,
Bülbüldür dili,
mahallenin gülü, meşre hanım. Çok teşekkür ediyorum. Teşekkürler. Benim burada İstanbul göbeğinde muhteşem bir yerde sevgili benim dostum Mahsun Kırmızıgül'ün bir iki türkü de olsa türkü söylemek benim için bir şereftir. İyi ki Mahsun benim arkadaşım. İyi ki benim dostumdur. Seni çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Alkışın en güzeli benim sevgili dostuma gelsin. Allah'a ısmarladık diyoruz. Teşekkürler, saygılar sunuyorum.
Ne kibar değil mi? Ne kadar kibar Mehmet. Canım Mehmet'im ya. Ya eski dostum hali başka oluyor ya. Derler ya.